Sevgili dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün J harfindeyiz. Jale, Jülide, Janset buradaysa başlıyoruz. J harfinin rakam değeri birdir. Gezegeni Jüpiter'dir. Elementi havadır. Enerjisini şöyle e, tanımlamak gerekirse enerjiyi sürekli alır ve dağıtır, alır ve dağıtır. Kendine yeterli enerji bırakmadığı için sürekli kapris ve kıskançlık halinde olabilirler. E, çünkü kendine bir enerji bırakmıyor. Enerji geliyor, gidiyor. J harfinin yazılışını düşünün. O yüzden böyle biraz egolu görünebilirler. Aslında öyle değillerdir. Çok bilgedir, çok bilir. E, J harfi bir rakamı enerjisiyle özdeşleşir. Bu da liderlik verir ona. E, parlaktır, öncüdür. Bir rakamı ile aktive olan bu özellikleri mesleki gayelerini de gösterir. J alfabenin en güçlü harflerindendir bir kere. Dünya çapında fikir önderleri ve harekete geçiricilerin isimlerinde J harfi mutlaka bulunur. Çok yüksek fiziksel enerjiye sahiptir J harfli kişiler. Harika oyunculuk yeteneğine sahiptirler. Sizin görmeyi isteyeceğiniz kişiyi rahatlıkla size canlandırabilirler. Böyle bir özellikleri var. Dolayısıyla gerçek kişiliğini mi sergilediği yoksa sizin hayalinizdekini mi size gösterdiklerini anlamak hiç kolay değildir, hatta zordur. Kendi gücünün farkındalığında olan lider, motivatör, idealist, vizyon sahibi kişilerdir. Fikir öncüleridir. J aynı zamanda dürüst ve zekidir. Jüpiter yöneticisi, gezegeni yani yöneticisi Jüpiter olduğu için e, onlara iyimserlik katar bu. Yabancı ülkeleri merak ederler, gezgin ruhludurlar. Uzak diyarlara yolculukları severler. Aşk hayatında kıskançtırlar, biraz da kapris yapabilirler. <laughs> Bence herkes yapmalı biraz. Bilgiye susamıştır adeta, okumayı ve akademik kariyeri sever. Oldukça hayalperesttir ve maceralar onu cezbeder. Yardımsever, düşünceli, zeki ve dürüst insanlardır J harfi ile, ismi J harfiyle başlayan insanlar. Arzularına inatçı bir şek- inatçı bir şekilde sahip çıkarlarsa sonunda başarılı olurlar. Negatif yönleri ise hedeflerinden sapabilirler ve tembelleşebilirler biraz. Zaman zaman herkes zaten tembelleşsin canım biraz. İsmin ilk harfi J olanlar kontrol etmeyi severler ve genelde kendilerinden çok emindirler. Zaten emin olmadan adım atmazlar kolay kolay, sağlamcı, sağlamcıdırlar. Kontrolcülükleri de vardır.
Atılgan ve cesur e, iz, izlevim, izlenimleriyle her işte önde koşarlar. Yeni bir e, fırsatla karşılaştıklarında veya bir projeye başlarken güçlü, kendinden emin, emin ve atak olurlar. Ne güzel. Hızlı başlarlar. E, J ile başlayan isimlere sahip kişiler öğretmenlik ve rehberlik özelliği de taşırlar. İnsanlara yol gösterirler, yol açarlar ve onları eğitirler. İsminin son harfi J olanlar başladıkları bir işi başarıyla tamamlarlar. J on, bir artı sıfır eşittir birden birdir. Bu yüzden J'ler maddi ve manevi anlamda çok güçlüdürler. İsmin içindeki J harfi kişiye manyetik güç ve cazibe kazandırır. İsmin içinde eğer J harfi geçiyorsa bu da kişiye cazibe ve manyetik güç kazandırıyor. Yani elektrik aldım almadım <laughs> olayı var yani. <laughs> İsmin içinde J harfi varsa genelde karşı cins e, o kişiden elektrik alıyor arkadaşlar. Çocuğunuzun ismi J harfiyle başlıyorsa zihinsel ve fiziksel hareket bu çocuk için adeta bir zorunluluktur. Koordinasyon oyunları onu büyüler. Eğer erken yaşlarda e, cesaretlendirilirse ve desteklenirse bu çocuk jimnastik gibi spor dallarında uzmanlaşabilir. E, eğer erkenden fiziksel özgürlük verilmezse doyumsuz bir hayalperest maceracı olabilir. E, çocuğunuzun e, çocuğunuz bilgiye susamıştır ve yabancı ülkelere doymak bilmez bir merakı olacaktır. Şimdiden söyleyelim. İlişkilerde J harfi nasıldır? Dünyaya gelirken size muazzam düzeyde bir fiziksel enerji bahşedilmiştir J harfli kişilere. Bu enerjiyi e, iyi kullanırsanız partnerinizle, partner, partnerinize e, yani ne diyelim dayanma gücü versin <laughs> Rabbim diyelim yani. Biraz böyle çünkü çok hareketli, aktiftir J harfi ama karşı taraf bun, bundan yorulabilir. O yüzden de onu şimdiden uyaralım. J harfli bir sevgiliniz varsa ya da olacaksa çok enerjik bir ilişkiye başlıyorsunuz demektir arkadaşlar. Başka ne diyelim? Çok büyük aşkları sürdürmek isterler. Büyük aşk yaşamak isterler J harfli kişiler. Kalbi tam bir gezgindir. Böyle sevdiğiyle beraber, aşkıyla beraber dünyayı dolaşmak ister. Buna da hazır olsunlar J harfli bir kişiyle beraber olmak isteyenler. J harfi karaciğerine, bağırsaklarına ve hipofizle bağlantılı rahatsızlıklara dikkat etmelidir. J harflerini de böyle özetlemiş olduk. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarın K harfindeyiz. Şimdiden hepinize selamlar.
Bir daha söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin sevgiler.